M iki S S D ile SATA S S D arasında ne fark var? Yeni bir S S D almayı düşünüyorsan bu farkları mutlaka bilmelisin. Bağlantı tipi. SATA S S D. Genellikle kablolu bağlantıya ihtiyaç duyar. SATA kablosu ve güç kablosu gerekir. M iki S S D. Anakarta direkt takılır. Kabloya ihtiyaç yok. Hız. SATA S S D, genelde beş yüz altı yüz megabayt bölü saniye civarındadır. M iki N V M E, üç bin megabayt bölü saniye ve üzeri hızlara ulaşabilir. Oyun açılışları, dosya kopyalama ve sistem boot süresi ciddi oranda hızlanır. SATA S S D, iki nokta beş inç boyutunda, kasada ayrı yer kaplar. M iki S S D, küçük bir çubuk gibi görünür, direkt anakarta oturur, yani daha kompakt sistem. Dikkat! M iki S S D her zaman N V M E değildir. Bazı M iki S S D'ler SATA hızında çalışabilir. N V M E yazıyorsa yüksek hız, yoksa standart hız. Sonuç. Hız istiyorsan M iki N V M E. Uyum arıyorsan SATA S S D. Oyun, render, profesyonel kullanım için M iki N V M E açık ara önde.